Alo?
Gonca, benim.
Müjdat. Niye aradın beni?
İşin peşini bıraksınlar diye Gonca'yı sevdiğim için yaptım dedim. Yoksa Galip için yaptım diyeceklerdi. Seni ele vermedim Gonca. Ölsem vermem. Senden tek bir isteğim var.
Ne isteyebilirsin ki sen benden? Ya sen kimsin be?
İçeri girdiğimde ziyaretime gelirsin değil mi? Yalnız bırakma beni. Kimim kimsem yok ki benim. Bir tek sen varsın artık. Galip abim de yüz çevirdi bana. Gelirsin değil mi Gonca? Gelirsin değil mi?
Tamam tamam. Gelirim. Merak etme. Ama bir daha arama beni, tamam mı?
Meleği uyutmaya geldim.
İçeride. Mustafa. Meleğe boşanacağımızı hemen söylemeyelim. Çocuk bir varlığına alışsın, olur mu?
Tabii ki. Öyle pat diye söylenir mi? Ablam pedagog bulmuş, yarın gelecek. Gonca, en doğru kararı verdin. İnan her şey bittiğinde sen de çok mutlu olacaksın.
Siz baba kız vakit geçirin. Ben dışarıdayım.
Tamam. Melek, ne yapıyorsun bakalım? Kitap mı okuyorsun?
Hı hı.
Beraber okuyalım mı? İster misin?
İstemem.
Meleğim benim. Niye yüzüme bile bakmıyorsun? Çok mu kızdın bana?
Kızdım. Çok ağladım sen ölünce. Hiç ağlamadığım kadar çok ağladım. Çok üzdün sen beni.
Biliyorum. Seni üzmemem gerekirdi. Affet beni olur mu? Özür dilerim. Ama biliyor musun? Ben gözümü açtığım gibi senin bana sarıldığın anı hayal ettim. Bana tekrardan baba diyeceğini anı. Ama şimdi sen bana böyle küssün ya. Ben çok üzülüyorum. Böyle hiçbir şey yapasım gelmiyor biliyor musun?
Ben de sen ölünce öyle hissetmiştim. Çok kötü bir his.
O zaman sen de anlarsın beni. Hadi daha fazla birbirimizi üzmeyelim olur mu? Bak tekrardan geldim. Buradayım, birlikteyiz. Şöyle sımsıkı sarıl babana da bitsin bu küslük olur mu Meleğim?
Canım babacığım.
Meleğim benim.
Rahatsız etmiyorum değil mi? İkimiz de sözümüzü tuttuk. Ben boşanma davası açtım. Sen de benim sırrımı sakladın. Çok yakında hayatınızdan çıkacağım.
Herkes için en doğrusu bu.
Benim için doğru diye bir şey yok. Benim için artık mutluluk diye bir şey de yok. Bundan sonra sadece kızım için yaşayacağım.
Herkes kendi kaderini belirler Gonca. Bir yalan nelere sebep oluyor insanın hayatında, değil mi?
Öyle. Öyle. Daha fazla rahatsız etmeyeyim seni.